Genel izleyici.
Yaşama sanatından merhaba. Bu hafta affedebilmeyi konuşacağız. İnsan olmak affedebilmektir, bağışlayabilmektir. İnsan olmak bir yarayı, bir incinmeyi, bir gönül kırıklığını telafi edebilmektir. Çok zor değil mi? Çok zor bir şeyden bahsediyoruz. İnsan incindiği zaman intikam almak ister. Kendisinin canını yakanın misliyle canını yakmak ister. İşte affetmek bu intikam döngüsünden çıkabilmek demek. Kaçımız başarabiliyoruz bunu? Çok zor. Ama bugün bunu konuşacağız. Çünkü affedebilmek muhatabımıza sen yaptığından daha iyi olabilirsin demektir. Affedebilmek kendimizi geçmişin zindanından azat etmek demektir. Affedebilmek geleceği geçmişin saldırısından korumak demektir. Ancak affederek içimizdeki o kızgınlığın, öfkenin, intikam arzusunun geçip gitmesine izin veririz. Ancak affederek büyümeyi öğreniriz. Evet, unutmuyorum. Bana yaptığın şeyi aklımda tutuyorum. Bunu hafızamdan silmiş değilim. Ama sana daha iyi bir insan olma hakkı veriyorum demektir affetmek. Sen yaptığından daha iyi olma fırsatını kullanmalısın. Ama bunun için tabii bazı şartlar lazım. Affetmek için samimi bir özür lazım, samimi bir pişmanlık lazım. Bütün bunları gördüğümüz zaman hala bir ateş gibi, bir kor gibi içimizde intikam arzusunu tutmamalıyız. Çünkü kendimizi özgürleştirmemiz lazım. Kendimizi kızgınlıktan, öfkeden, mağlubiyetten özgürleştirmemiz lazım. Bir hikaye anlatılır Nelson Mandela ile ilgili. Mandela hapisten çıktıktan sonra kendisini yirmi küsur yıl zindanda tutan insanları affettiğini söyler. Niçin affediyorsun dedikleri zaman eğer affetmeseydim o zindanda yaşamaya devam edecektim der. Yaşama sanatında konuğumuz e, yazar ve müzisyen Tuna Kiremitçi. E, Tuna Bey e, çok satan kitaplarıyla tanınıyor ama aslında o müzisyen olduğunun her zaman altını e, çiziyor. E, yakınlarda da bir albümü çıktı. on numara Olaylar kısa bir e, süre önce yayınlandı. E, Tuna Bey hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kemal Hocam. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Sizi de iyi gördüm. Ee, gayet dinç ve e, pandemi koşullarında olabileceğinizin en iyisisiniz doğrusu.
Olabildiğince, evet, olabildiğince size layık olmaya çalıştık.
Evet, ne güzel. Müzik ve yazı, evet müzik ve yazı diri tutuyor insanı. Ee, siz bir önceki albümünüzü anlatırken e, şarkılarımı çözümsüzlükler üzerine yazdım demiştiniz. Affetmeyi, affedilmeyi siz kendi hayatınızda nereye koyuyorsunuz? Mesela bu duyguyla hesaplaştınız mı? Bu duyguyla uğraştınız mı?
E, tabii sık sık affetmek ve affedilmek durumunda kalan birisiyim ben de.
<laughs> Evet.
E, dolayısıyla
Güzel. En azından bunun farkındasınız. Evet.
evet tabii yani hayatın içerisinde çok sık yaşadığımız, bilerek ya da bilmeyerek e, af dilememiz gereken ya da affetmemiz gereken durumlar var. Ama e, Çetin Altan hep derdi ki e, iki şey uygarlık belirtisidir. Teşekkür etmek ve özür dilemek.
Çok güzel. Evet.
Yani uygar insan teşekkür etmeyi ve özür dilemeyi bilen insandır derdi. Allah rahmet etsin ustamız. E, dolayısıyla da özür dilemekten ve teşekkür etmekten çekinmiyorum. Benden özür dilendiği zaman da e, çok inatçı davranmıyorum karşılığında. Ama bunlar da tabii çözümsüzlükler sonucu oluyor.
Affede... Evet. E, affedemediğiniz şeyler var mı hayatta?
Affe, yok, affedemediğim bir şey yok. Yani öyle uzun süre, uzun süreli affetme işlere karşıyım.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta çünkü şunu unutmamak lazım. Yani bir başkasını kınadığımız ya da bir başkasını eleştirdiğimiz durumu yarın kendimiz de yaratabiliriz.
Hı hı.
Kimseden daha mükemmel değiliz çünkü. E, o kadar kibirli davranmamak lazım dolayısıyla. Birisi gönül indirip af diliyorsa iyi niyetli yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum. Yani yapılan şey yani çok trajik, hani atom bombası falan atmadıysa kimsenin başına bence affedilebilir.
Tabii. İnsanlık suçu değilse, büyük bir soykırım değilse belki.
İnsanlık suçu değilse evet, top-, topluma, e, insanlara, kişilere hani çok kalıcı ve ciddi zararlar verecek bir şey değilse, yani gündelik hayatın içindeki çözümsüzlüklerden bahsediyorum.
Tabii. Evet.
Onlardan biri ise eğer o duruma sık sık hepimiz düşüyoruz tabii. Yanlış anlaşılmalar da oluyor.
Tabii. Ee, siz siz e, Müslüm Gürses'e bir şarkı vermiştiniz.
Ee, insanız sonuçta, evet.
E, Beni Affet, değil mi? Affet miydi yoksa adı? E, Affetti.
Affet, affet hocam, evet.
E, mesela bu şarkıyı yazarken neler düşündünüz? Size göre mesela af dilemek mi daha kolay, affetmek mi daha kolay?
E, affetmek daha kolay tabii. Yani af dilemek biraz da zamanlama meselesi çünkü. Yani uygun zamanda af dilemek lazım ki o af boşa gitmesin.
Hı hı.
E, çünkü bazen sadece bir kere diline, dilenebilecek aflar da var. Benim de af dilemem gereken bir durumdu. on beş yıl olmuştur herhalde. Af dilemem gereken birisi vardı. Ee, Murathan Mungan ustamız da benden Müslüm Gürses için bir şarkı sözü yazmamı isteyince ben de içinde bulunduğum durumdan hareket etmişim.
Hı hı.
Ortaya o şarkı çıkmış. Müslüm Gürses de e, öyle bir seslendirdi ki şarkı sevildi ondan sonra.
Eğer seni kırdıysam darıl bana, ama bir gün beni ararsan bak ruhuna. Birden gecem tutarsa güneşi çevir bana, sevgilim bağışla biraz zor olsa da. Affet beni akşamüstü gölgem uzarken, öğleden sonra affet ne zaman istersen. Affet beni gece vakti ay doğmuş süzülürken, sabaha kalmadan affet tam ayrıldık derken. Çünkü sen çölüme yağmur oldun, sen geceme gündüz oldun.
Mesela dinlemek size ne hissettirdi o şarkıyı? O, o duyguları yeniden yaşadınız mı?
Yani ilk dinlediğimde ne hissettiğimi hatırlamıyorum açıkçası. Çok zaman geçtiği için. Ama herhalde çok heyecanlanmışımdır.
Hı hı.
Ee, yani farklı yaşlarda dinlemek farklı şeyler hissettiriyor. Bir de biz de konserlerde söylüyoruz o şarkıyı. Ee, farklı zamanlarda söylemek de, farklı zamanlarda dinlemek de değişik şeyler hissettiriyor. Ama şarkılar zaten böyledir, değişirler. Yani biliyorsunuz içinde bulunduğumuz ruh haline göre, ortama göre, devire göre. Mesela şu anda bana pandemi öncesinde yapılmış bütün şarkılar nostaljik geliyor.
<laughs> Yeni bir dünyada yaşıyoruz değil mi artık? Evet.
Evet, yani hepsi o eski dünyayı, eski güzel günleri hatırlattıkları için bin, yani iki bin on dokuzda yapılmış şarkılar bile nostaljik geliyor neredeyse.
Tabii, tabii. Tabii. Artık e, milat pandemi oldu. Milattan sonra gibi pandemiden sonra diye yeni bir zaman dilimi tanımlıyoruz. Kendinizi affetmek konusunda zorluk yaşar mısınız?
E, o konuda daha, daha zor. Evet, kendimi affetmek konusunda daha zorlanırım başkalarını affetmekten ama o konuda da çalışıyorum.
Güzel.
Yani kendimi daha kolay affedebilmek konusunda çalışıyorum yani.
Yani Evet, yani kendini sevmeden insan başkalarını da sevemiyor. Aslında kendimizle de e, biraz çok klişe bir laf oldu ama kendimizle de barış sağlamamız lazım. Kendisiyle kavgalı olan insan evrenle de, kainatla da, bütün insanlarla da kavgalı oluyor, değil mi? Evet.
Zaten bir şey yüzde yüz doğru, doğruysa klişe oluyor. Yani bir şey klişe olduysa o çok doğru bir şey demektir zaten.
<laughs> Evet. Son olarak şeyi sorayım. Pandemi günleri nasıl geçiyor sizin için? Üretken misiniz? Mesela müzik çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla yeni bir albüm çıkardığınıza göre. Bu günlerinizi iyi değerlendirebildiğinizi düşünüyor musunuz?
Ya başlarda zorlandım hocam açıkçası. İlk bir ay falan mevzuyu ben şahsi aldım biraz. Sanki bana yapılan bir adilikmiş gibi düşündüm. Sonra fakat biraz daha ruhsal...
Halbuki, halbuki bir, bir insan evladı yok ki bu virüsten e, bağımsız olsun. Bütün dünyayı etkileyen bir şey.
Evet.
Evet.
Evet işte e, ben onu ilk önce böyle sıkılınca bunalınca sanki şahsi bir şeymiş gibi aldım. Fakat e, biraz ruhsal dengem yerine gelir gibi olunca tekrar gitarı elime alıp ya da e, piyanonun başına geçip bir şeyler üretmeye çalıştım. Sonra bir şeyler ortaya çıkmaya başladı. E, böylece ben kendimi daha iyi ve dengeli hissetmeye başladım. Bunu da e, bir albüm hazırlık sürecine çevirdik sonra. Ve işte Ocak sonunda yayınlanan albümümüzün şarkıları tamamlanmış oldular. Yani bir üretkenliğe çevirebildik. Ee, zor da olsa en azından. Bu da tabii hani ruhsal olarak iyi geldi en azından.
Tabii. Aslında bütün mesele sanatın da bütün işlevi belki içimizde çözümleyemediğimiz, adlandıramadığımız, baş etmekte zorlandığımız duyguları ifade etmeye e, izin vermesi. Bir tür terapi gibi sanatta.
İşte evet hocam, çözümsüzlükler işte başta konuştuğumuz. Çünkü hayattaki malum en sakin ve sıradan görünen insan ilişkisinin içinde bile onlarca çözümsüzlük var. E, kendimizle çelişkiler yaşıyoruz, insanlarla çelişkiler yaşıyoruz, sevdiğimizle çelişki, hatta doğayla çelişkiler yaşıyoruz. Bunlar hani şarkılara hep e, temel oluşturuyorlar aslında benim için.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sizi görmek çok güzeldi.
Tuna Bey. Eyvallah. Aynı şekilde. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Sağ olun, iyi yayınlar hocam.
Eğer seni kırdıysam darıl bana, ama bir gün beni ararsan bak ruhuna. Birden gecem tutarsa güneşi çevir bana. Sevgilim bağışla biraz zor olsa da, Affet beni akşamüstü gölgem uzarken, öğleden sonra affet ne zaman istersen. Affet beni gece vakti ay doğmuş süzülürken, sabaha kalmadan affet tam ayrıldık derken.
Affetmek yanlışı geçmişe yerleştirir ve geleceği geçmişin etkisinden kurtarır demiştik. Böylece gelecek genişlemiş olur. Böylece gelecekte biz daha rahat kendimiz olarak hareket etme şansına sahip oluruz. Öfke ve hıncı koy verdiğimizde sadece geçmişteki o travmatik hatıra ile yaşamamış oluruz. Oradan ilerlemiş oluruz. Bakın, hayatımızdaki ruhsal örselenmelerin bizde bıraktığı en büyük izler sadece geçmişte kaldığımızda ve geçmişte yaşadığımızda ortaya çıkıyor. Hayatta ilerleyemediğimizde hep geçmişi tekrar etmeye başlıyoruz. O yüzden affedebilmek lazım. Affedebilmek büyük bir erdem. Senin canını yakanı affedebilmek gerçekten insanı soylu ruhlar arasına katan büyük bir erdem. Evet, şimdi e, mikrofon Osman Terkan'da ve sokakların bilgeliğinde.
İnsan hata yapabiliyor. Kimi zaman bilinçli, kimi zaman da farkında olmadan karşısındakini incitebiliyor. Tabii kalp kırılıyor, üzüntü duyuyor insan. Hatta yapılana öfkelenebiliyor. İşte o anda insan bir hesaplaşma içinde buluyor kendini. Sonuçta bir tercih yapması, karar vermesi gerekiyor. Ya olana tepki gösterecek ya da yapılanı affedecek, yapanı bağışlayacak. Peki siz affedebilenlerden misiniz? Affetmeyi, affedilmeyi yaşama sanatının ustalarına soracağız.
Yaklaşık olarak yirmi iki yıldır bir bebek sektörünün içindeyim, mağazacıyım. Ee, bu işe başlarken bir tane patronumla başladım. E, işveren olduğu için zaman zaman iş yerindeki durumları biliyorsunuz ister istemez. E, kusurları oldu, olmadı değil, bizim de oldu. Şimdi o patronum benim pankreas kanseri. Yaklaşık olarak bir on beş dakika önce bir resmini gördüm ve çok üzüldüm. E, burada işte o durumu düşündüm, affedebilmeyi düşündüm. Hani yaptıklarını bir tarafına, ölümlü hayat, dünya belli. E, bu aklıma bu geldi. Yani hiç, hiç değilse canını vermeden, nefesini vermeden bir kez daha göreyim, hiç değilse helalimi vereyim derdinde olduğum için bu düş-, düşünceye kapıldım. Affeden taraftayım yani, öyle söyleyeyim. Kimseye kin gütmüyorum vesaire yapmıyorum yani.
Peki şimdi e, affettiğinizi söylüyorsunuz.
Evet.
E, peki bir temas kuracak mısınız kendisiyle?
Kuracağım kendisiyle. Ee, inşallah e, bu hafta içi veya önümüzdeki hafta içi Allah sağlık verirse tez zamanda görmeyi planlıyorum.
İnsan bir sorumluluk hissediyor galiba bu durumda.
Hissediyor çünkü geçmişe baktığınız zaman da bunu diyorsunuz ki ya olmuş bitmiş artık ölümlü dünya.
Bir saatten sonra siz de yaşınızı başınıza almış oluyorsunuz. Hani başka şekilde düşünmeye başlayabiliyorsunuz. Bu içinizden gelen bir şey, hissiyat. Hani ben kendi adıma böyle düşünüyorum hiç değilse.
Peki siz e, af dileyebilen biri misinizdir?
Evet, af dileyebilen birisiyim. Hatamı gördüğüm takdirde özrümü, affımı dileyen birisiyimdir. Bu düşünceye, düşüncede olan birisiyimdir.
Affetmek sadece e, vurdum duymazlık, umursamazlık, geçip gitmek demek değil. Affetmek insanın yücelişine inanmak demek. İnsanın e, içindeki belki e, o yüce varlığa inanmak demek. Yani sen aslında bu kötülüğü yaptın, ben bu kötülüğün farkındayım ama yine de sana daha iyi bir insan olma fırsatını vermek istiyorum. Çünkü her insan yanlış yapabilir, her insan kötülük yapabilir. Önemli olan bunu fark etmek ve bunu telafi etmeye çalışmaktır diyebilmektir. Evet, samimi bir özrün olduğu yerlerde affetmek daha kolay. Zor olan samimi bir özrün veya pişmanlığın olmadığı yerde affedebilmek. Yine de tabii bazı cürümler vardır, insanlığa karşı işlenmiş cürümler. Onları affetmek kolay değildir. Affetmeyi biz ancak kendi adımıza yapabiliriz. Bir başkası adına affedemeyiz. Hıncın içimizden e, geçip gitmesine izin vermek, bizi sadece geçmişte yaşamaktan alıkoyduğu için bizim açımızdan özgürleştiricidir. O yüzden affetmek bugün insan psikolojisinde çok temel unsurlardan birisi olarak ele alınıyor. Başkalarını affetmek kadar kendimizi affetmeyi de başarmalıyız. Bazen geçmişte yaptığımız yanlışlıklardan dolayı kendimizi sürekli suçlar dururuz. Adeta kendi zindanımızı kendimiz yaratırız. Kendimizi de bağışlamayı öğrenmeliyiz. Evet, geçmişte bir yanlış yaptım ama bundan öğrendim, buradan büyüdüm, gelişerek çıktım, hayattan öğrenmeye devam ediyorum dediğimiz anda kendimizi daha kolay bağışlayabileceğiz. Kendimize öz şefkat göstermeyi, kendimize şefkatli davranmayı bilmeliyiz. Biliyor musunuz, pek çok ruhsal rahatsızlığın kökeninde, özellikle mesela depresyonun kökeninde kendimize karşı yeterince müşfik olamayışımız yatıyor. Demek ki insanın hayatta ilerleyebilmek ve geleceği daha özgürce, daha bağımsız, daha kendi olarak yaşayabilmek için biraz da kendini bağlayan travmatik anılardan özgürleşebilmesi, onlarla hesaplaşabilmesi, onlarla yüzleşebilmesi lazım.
Dinimizde de nasıl şey yapmak gerekiyor, yani insanları affetmek gerekiyor ama şimdi ben tabii kendim şahsen kırıldığım bir şey o zaman affetmiyorum. Ama iyi değil yani bu.
Peki ne yapıyorsunuz?
Yani mümkünse görüşmüyorum.
E, o zaman yani bir bir çevrenizdeki insanlar e, eksiliyor.
Azalıyor, eksiliyor, eksiliyor. Esasında şöyle yapmak lazım. İnsanların hatalarını onlara söylemek gerekir.
Siz söylüyor musunuz?
Ya ben söylemiyorum. Ya mesela ben çok şeyim, sözünde duran bir insanım. İşte nizami olaraktan verdiğim sözü yerine getiren, zamanında giden, eden. Ama insanlar şimdi böyle bir yalancı olmuşlar. Yani trafikte kaldım. Ondan sonra işte sözlerine durmuyorlar. Yani işte dedikleri saatte gelmiyorlar.
Siz o zaman yalanı pek affetmiyorsunuz.
Yalanı affetmiyorum. Ödemelerini yapmıyorlar. Mesela ben şu an kiracıyım. Mesela pandemi döneminde işsiz, işimiz bozuldu. Ama kiramı günü gününe yatırmaya çalışıyorum. Destek alıyorum işte annemden, eşimden, dostumdan. Hani insanlar artık bu pandeminin şeyine sığındı. Hani bir işsizlik var, anlıyorum. Ben de şu an bakın eşimle çıktım, yürüyüş yapıyorum. Şu an benim işim yok mesela. Bu bir süreç.
Peki siz özür dileyebilen biri misiniz?
Ben özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim de işte e, biraz bu konularda kırılganım. Bu tabii bunda psikiyatrik şey vardır ama açılımı vardır yani. Esas da bence küslük olmaması gerekiyor. Ama kendimi de eleştiriyorum. İşte ben böyle bir silerim ya. Ben silerim, hiç affetmem. Yani şey yapmam ama doğru bulmuyorum bunu.
Affetmek doğruluktur. Bir kere affedersin, iki kere affedersin, üçüncüyü ama affetmezsin. Bir noktaya kadar affedersin. Hepimiz yanlış yapabiliriz. İstemeden de yanlış yapabiliriz. Özür dilemek lazım. Kavga etmemek lazım. Karşı kalbini kırmamak lazım düşüncesindeyim ben. Bunu da yapmaya çalışıyorum.
Üstad Sezai Karakoç'tan bir şiirle devam ediyoruz. Yıllar geçti saban olumsuz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında. Çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgelendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep Kanlıca'da, Emirgan'da, Kandilli'nin kurşuni şafaklarında. Seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında. Şimdi onun birdenbire gelen sonbaharında sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da.
Hatanın, eee, ne olduğu da çok önemli bu durumda ama affetmek zaman ister. Yani gözden geçiririm ve genelde affederim. Eee, öfke azalır çünkü.
Evet, zaman zaman insan öfkeleniyor.
Evet, evet.
Yani sadece üzüntü e, duyduğu durumlar değil, onun dışında öfkelendiği durumlar da oluyor.
Evet. Evet.
Mesela var mı böyle bir örnek verebileceğiniz öfkelendiren bir durum sizi son zamanda?
Tabii ki mesela, eee, öfke o gün içerisinde çok yoğun oluyor ama ama, eee, iki gün sonrasında daha hafif oluyor, boş ver diyoruz, unutup geçiyoruz. Genelde affederim ama.
Hiç affedemeyeceğiniz bir şey var mıdır? Size ne yapılsa affetmezsiniz.
Şiddete karşıyımdır. Eee, yalan. Yalanı asla affetmem. Bu kadar yani. Tek kelimeyle yalan.
Pek çoğumuz hayali veya gerçek güçler tarafından incitildiğimizi ve bir yolunu bulup intikam almamız gerektiğini düşünüyoruz. Bizde öfke ve nefret uyandıran şeyleri adeta cımbızla seçiyor ve öfke ve nefretle hayatlarımızı tarumar ediyoruz. Halbuki öfke ve nefretten vazgeçebilmek hem karşımızdaki insana daha iyi olma fırsatını verir hem de kendimize daha iyi olma imkanını tanımış oluruz. Böylece içimizde bekleyen en iyiyi açığa çıkarmak için bir hamlede bulunmuş oluruz. Affetmek işte kendi içimizdeki iyiyi açığa çıkarmak için de bir vesiledir, bir yoldur. Affetme üzerine ve affediliş üzerine Türkçe'de yazılan en güzel metinlerden bir tanesi Nurettin Topçu'ya ait. Nurettin Topçu'nun Var Olmak adlı eşsiz kitabından okuyoruz. Toprak nankörlüğü affetmiyor. Tekrar tekrar vermek için kendine tohumu bağışlayan şükranı bekliyor. Sema gafleti affetmiyor. Yeryüzüne rahmet indirmek için güneşten şefkat bekliyor. Affetmek ve edilmek insan içindir. Ancak affın bir hovarda bahşişi olduğunu sanmak hatadır. Affetmek akılların üstünde sultan olan kalbin hareketi olduğu gibi affedilmek de insanın bizzat kendi kalbinde inkılap yapmasıyla kendisine sunulan zafer hediyesidir. Şüphe yok ki affın fermanını hazırlayan kalptir. Hesapça akıl onu anlamasa da kalp kendi kahramanına affı bağışlıyor. Affeden insan da affedilen gibi kalbini yükseltmiş, insan kalbi böyle olur dedirtecek olgunluğa ulaştırmış olmalıdır. bin dokuz yüz altmış sekizde Paris'te Odeon Tiyatrosu'nun duvarında bir yazı şöyle diyordu. Daha önce kimsenin gitmediği yere gitmeye cesaret göster. Daha önce kimsenin düşünmediğini düşünmeye cesaret göster. Ben de diyorum ki insanların birbirine karşı kıyıcılaştığı bir dünyada cesaret göster, bağışlamayı bil.